Merhabalar, Şahinbey YouTube kanalına hoş geldiniz. Evde kaldığınız bu süreçte sizlere ve çocuklarınıza güzel etkinlikler yapmaya devam ediyoruz. Bugün yine sizler için Şahincan'la beraberiz. Merhaba Şahincan. Evet, ben Şahinbey Belediyesi'nden spor öğretmeni Yeşim Balcı Çelik
Ben spor öğretmeni Nazlı Ceylan Türköz.
ve Şahincan'ımız. Herkes tanıyor onu. Evet, ilk hareketimizle başlıyoruz. Birazcık ısınalım beraber. Seviyeli bir şekilde yapacağız. Bir. Evet, küçük adımlarla Şahincan. İki dediğimde birazcık arttıracağız. Hazır mıyız? İki. Evet. Çek bacakları karnına. Evet, şimdi üç. Evet Şahincan, harikasın. Hadi şimdi biraz azaltalım. Üç, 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 üç. Üçteyiz. Evet. İki, iki ve bir. Evet, harika. Şimdi omuz genişliğinde bacaklarımızı açtık. Ellerimiz belde Şahincan. Hazır mıyız? Sağ bacağımızla yarım daire yapacağız. Hazır. Kaldırdık bacağımızı, nefes al. Ver. Nefes al. Al nefes. Al nefes. Yarım daire yapıyoruz. Al nefes. Haydi son üç. iki ve son. Evet, diğer bacağımıza geçiyoruz. Nefes aldık, kaldırdık. Haydi şimdi yarım daire. Nefes al. Al nefes. Son üç. iki ve son. Evet. Şimdi kollarla devam ediyoruz. Salladık bacaklarımızı. Açtık kollarımızı. Saat çanı. Saat çanıymış gibi düşünelim. Evet. Açtık mı Şahincan? Dirseklerimiz gergin bir şekilde. Hazır. Sağ bacakla kolla başlıyoruz. Hazır. Nefes al. Bir. Nefes al. İki. Nefes. Üç. Nefes. Dört. Nefes. Beş. Nefes. Altı. Nefes. Yedi. Sekiz. Evet ve son. Dokuz ve on.
Hazır mıyız? Diğer kola geçiyoruz. Nefes al. Yukarıdan topla ellerini. Haydi nefes. Nefes. Yedi, altı, beş, dört, üç, iki ve son. Kaldık böyle. Şimdi yukarıda. Hazır. Beş, dört, üç, iki ve son. Harika. Bir sonraki hareketimize geçiyoruz. Evet, kollarımızı indirdik. Rahatladık. Omuzlarımızı biraz geriye doğru rahatlattık. Şimdi sağ bacakla başlayacağız. bir ve iki dizimizi karnımıza çekeceğiz. Üçüncü de point şekilde karşıya uzatacağız. Hazır mıyız? Eller belde. Hazır. Nefes al. Sağ. Nefes. Nefes ve karşıya. Şimdi nefes. iki, üç karşıya. Nefes. iki ve üç. Nefes. iki ve son. Nefes. iki ve üç. Evet, diğer bacağa geçiyoruz. Hazır mıyız? Dengemizi sağladık. Hazır. Nefes aldık. bir, iki ve üç karşıya. bir, iki ve üç. bir, iki ve üç. Son kez yapıyoruz. bir, iki ve üç. Evet. Salla bacakları. İyi misin Şahincan? Harika. Etkinliğimize devam edelim. Diğer hareketimiz için omuz genişliğinde bacaklarımızı açıyoruz. Evet. Masadan topları alacağız ve yukarıya bırakacağız. Hazır mıyız? Kollar önde. Hazır. Squat yaptık. Şimdi al topları ve yukarıya. Ve tekrar kalkıyoruz. Nefes aldık. Kollar önde. Squat, al topları yukarıya bırakıyoruz ve kalkıyoruz. Nefes. Aldık topları yukarıya bıraktık ve kalkıyoruz. Nefes al.
Yukarıya bırak ve kalkıyoruz. Nefes al. Al topları yukarıya bırak ve tekrar kalkıyoruz. Son kez nefes aldık. Topları aldık, bıraktık ve tekrar kalkıyoruz. Birazcık bacaklarımızı, evet. Şahincan yoruldun mu? Bacaklarımızı rahatlatalım biraz. Evet, derin derin nefes aldık. Hazır. Diğer hareketimize geçiyoruz. Tekrar squat şeklinde. Evet, squat'tayız. Hazır. Kollarımız önde. Sağ kolla beraber sağ bacağımızı parmak ucuna kaldırıyoruz. Hazır. Nefes al. Tekrar getirdik. Nefes al. Evet, diğer bacak nefes al. Nefes al. Ve yavaşça doğruluyoruz. İki kere tekrar yapıyoruz Nazlı öğretmenim. Hazır. Tekrar. Nefes aldık. Squat'tayız. Nefes al. Yukarıda parmak ucu. Nefes al. Tekrar. Nefes. Nefes. Ve yavaşça kalkıyoruz. İyi misin Şahincan? Bacaklarla beraber koordineli şekilde kollarımızı çalıştırdık. Hazır. Devam ediyoruz. Nefes al. Nefes. Tekrar nefes. Nefes. Sol ve yavaşça bırakıyoruz. Tekrar nefes aldık. Nefes al. Ver. Al nefes. Sol. Al nefes tekrar sağ. Tekrar sol ve yavaşça kalkıyoruz. Harika. Salladık bacaklarımızı. Derin derin nefes aldık. Burnumuzdan nefes alıp ağzımızdan veriyoruz. Evet. Şimdi son hareketimizi yapıyoruz. Denge hareketi. Kaldırdık kollarımızı yukarıya. Evet. Sağ bacağımızı yukarıya çektik. Kaldık böyle on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki. Yavaşça kolları indirdik. Hazır mıyız? Eller belde sekiyoruz. beş, dört, üç, iki, bir. Bırak. Harika. Yapabildin mi Şahincan? Yoruldun mu? <laughs> Evet, Şahincan'ı biraz yormuş olabiliriz. Hazır. Diğer bacağımıza geçiyoruz. Kollar yukarıda. Kaldırdık bacağımızı. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki. Hazır. Eller belde. Haydi sekiyoruz. beş, dört, üç, iki, bir. Bırak. Harika. Evet. Bu etkinliklerimizin sayılarını siz arttırabilirsiniz. Aralarda mutlaka su için, mola verin ve kendinizi nefesinize göre ayarlayın. Bir sonraki etkinliğimizde buluşmak üzere. Sporla kal, sağlıkla kal, Şahincan'la kal, spor yap. Hoşça kalın.